Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayat hikayesi yok. Bugün sizlerle şuradaki şey görüyorsunuz, hemen gösterelim. Şuradaki yeri görüyorsunuz, karaladığım yeri. Buradaki yerden bize bir kargo gelmiş. Şu an ee, şey de içerisinde, rüya da içeride. Hemen gidelim. Oy. Arkadaşlar bu arada kanalımıza girdiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yani beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, burada çıngırak diye bir şey var. Bir de çıngırak abone var. Çıngırakın yanındaki abone var. Yani abonenin yanında bir çıngırak var. Ona da basmayı unutmayın arkadaşlar. Ay, ay, ay bunlar ne tatlı. Ay çok güzeller. Onları bari buraya koyalım. Yazık. Olsun, onlar onun olsun. Şu odun böceği çok sevdim. Ay buraları toplayalım bari. Rüya gelmemiş. Uyuyor hala kesin. Kesin. Bekleyelim hadi. Bek Ay geldim geldim. Arıyorsun iki saattir, ne oldu? Hadi eve geçelim de şu kargoyu diyelim. Ay doğru. Merhabalar. Merhaba. Kargomuz vardı. Tamam tıklayın, biz size veririz. Ay. Ay iki tane altınmış. Hadi kardeşim. Şu hayvan bence içimden bir ses ot diyor çünkü. Getirin bana sürpriz kutuları. Ee, alın. Tamam. Ben hemen bunları çık çık. Tamam. Bitti. Biz size yollayacağız. Çok bekleyin. Şurada şöyle koyalım. Tamam. Ay teşekkür ederiz. Hadi be, gel Beyza, arabaya binelim. Kardeşim için alsak olur mu? Yok. Pardon, o benim arabam. Park edelim. Tamam. Ay buradan değildi. Bekle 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 bekle. Heh. Ay. Tamam. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Ay hadi gel. Arkadaşlar birazcık e, oradaki bey küçüktü diye çok güldük biz gelirken. Ona ayıp olmasın diye orada kendimizi zor tuttuk. Değil mi? Aynen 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 aynen. Hadi eve geçelim. Ay buraya taşındığımızda çok iyi oldu değil mi?
Hadi gir eve Rüyacığım, gir hadi. Hadi gel Rüya. Kardeşim hadi gel. Abi ya. Uf. Ay sen çok şeker olmuşsun. Üf, takımını aldık, beğenmiyor. Çok sıcak diyor. Çok tatlı. Hmm, çok sıcak ama çok bunalıyorum. Sana böyle bir üst giydirseler sen de sıcak olursun. Eminim ki <laughs> bundan çok eminim. Sen bunu giysen çok terlersin. Ama boyutuna göre değil. Tamam aman mırıldanma. Hadi gelsin Rüya. Geldim geldim. İki saattir apartmanda sesiniz duyuluyor. Rüya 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 rüya. Hadi bekleyelim kargoyu. Ding dong, ding dong. Oradakilerin hali. Aa, ne oldu be? Ya götür şu kargoyu. Bugün istediler hem de. Hadi baş git. Tövbe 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 tövbe. Götür ya. Ya tamam. Tövbe tövbe. Ay ben de çok merak ediyorum. Allah sana akıl fikir versin. Üç kişilerdi değil mi? Evet, evet. Artık gelsin hadi. Gelsin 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 gelsin. Hadi gelsin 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 gelsin. Gel, bekliyorum gelsin. Ding dong. Gelin. Evet. Hemen. Tamam. Alın hanımefendi. İyi günler. İyi günler. Hadi bir şey yapalım. Tamam. Ay çok güzeller. Çok tatlı. Bekleyelim hadi ya. Çok tatlı. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Sevgilerle kalın.